Kardelen olarak 1991 yılında kestane şekeri satışı amacıyla faaliyetlerimize başladık. 2007 yılında ise Nilüfer Çalı bölgesindeki Yaylacık köyünde 4000 metrekaresi kapalı, toplam 6 dönümlük araziye yayılmış ileri teknoloji sistemlere sahip üretim tesisimizi hizmete aldık. Firmamızda 70'i üretimde, 50'si mağazalarda olmak üzere toplam 120 çalışanımız var. 2009 yılında firmamızın üretim tesislerinde -18 dereceye kadar soğutma işlemi yapılabilen 7 ayrı odada toplam 1000 ton kapasiteli soğuk hava deposu ve 0 dereceye kadar soğutma kapasiteli ön soğutma deposunun da devreye alınmasıyla tam entegrasyon sağladık. Ürünlerimizi ham maddeden başlayıp son tüketiciye sunulmasına kadar geçen tüm aşamalarda kalite kontrol laboratuvarlarında analiz ediyor, Ar-Ge çalışmalarımız sayesinde de kestane şekerinde yepyeni lezzetler ortaya çıkarıyoruz. Firma olarak yurt içinde Kardelen ve Yaylacık markalı ürünlerle tüketicilerin büyük beğenisini kazanırken, Kardelyon markalı ürünlerimizi katıldığımız uluslararası fuarlarda dünya pazarıyla buluşturuyoruz. 40 ülkeye ihracat yapıyor ve her yıl ihracat payımızı artırmayı hedefliyoruz. Kendi sektörümüzde en çok ihracat yapan firmayız. Kardelen olarak sürekli büyürken kalitesinden taviz vermeyen marka olma hedefinden de asla vazgeçmedik. Böylece sektörde ilk kez 2008 yılında ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi belgesi alarak kalitemizi taçlandırdık. Bu yöndeki hedefimizi bir üst basamağa taşıyarak FSSC 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi ile belgelendirilen sektördeki tek firma olmanın haklı gururunu yaşadık. 2007 yılından bu yana büyüyen bir ivmeyle mağazacılık anlamında da önemli yatırımlar yaptık. Kurumsal mağazacılığı ön planda tutarak şehrin en işlek caddelerinde ve önemli karayollarında 24 mağazamızı kendine özgü konseptiyle hizmete açtık. E-ticaret sitemiz üzerinden yürütülen pazarlama faaliyetlerimizle de ürünlerimizi müşterilerimize ulaştırmaya başladık.
Üretim aşamasında çevreye karşı gösterdiğimiz hassasiyetimizle Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan beyaz tabak, Nilüfer Belediyesi'ndense örnek iş yeri plaketleri kazandık. Yine modernizasyonunu tamamladığımız üretim tesisimizin bahçesi 10 yıl arayla iki kez Nilüfer bölgesinin en güzel fabrika bahçesi ödülünü kazandı. Kardelen, Kardelyon ve Yaylacık markalarıyla Bursa'da kestane şekeri üretimini sürdüren firmamız ayrıca Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin Çevreci Tesis Ödülüne de layık görüldü.